Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kıbrıs'a gideceğiz. Kıbrıs yolculuğunu anlatacağım. Feribot yolculuğunu. Tabii şimdi evden çıktım. Şu an. Gördüğünüz gibi Mersin'den Taşucu'na kadar Şirne'yle gideceğiz. Çantamızı hazırladık. Evet. Taşucu'na doğru yolculuk başlasın. Yaklaşık 1,5-2 saatlik yolculuktan sonra Şirinimizi otoparka bıraktık. Şimdi gemiye bineceğimiz, Kıbrıs'a gidecek gemiye bineceğimiz yolcu gemisine oraya doğru yürüyoruz şimdi ve biraz sonra kapıdan geçip içeri gireceğiz. Evet, şu an biletimizi de aldık. Saat işte o 14.30, yani yaklaşık 1 saat 20 dakika sonra limandan, yani şu gördüğünüz şurası liman, limandan kalkış olacak. Şimdi kafede oturacağız biraz. Vakte kadar kahve içeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu feribotla gideceğiz Kıbrıs'a. İçine biniyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda Kıbrıs'a gideceğimiz feribota bindik. Ben bir numara aldım. Tabii biraz tecrübesiz, ilk tecrübem. <laughs> Gördüğünüz gibi biraz aşağıda kaldım. Etrafımı göremiyorum. Zaten çok da dolu görünmüyor şu an. Herhalde hafta içi olduğu için muhtemelen. Gördüğünüz gibi. Şu an etraf hep boş. Çok kişi yok. Arkalar dolu. Önde boş. Demek ön onun için boşmuş. <laughs> İnsanlar yan taraf görünmüyor diye. Dönüşte de bir aldım. Bir numara. Tek olması güzel ama etrafı boş olsun. Bir tecrübe oldu benim için. Tecrübelerimi aktarmaya devam edeceğim. Arkadaşlar şu an kalkış yaptık. Gemi kalktı. Limandan ayrıldı, alıp abonde olduk. Evet. Evet arkadaşlar, şu an limandan ayrılıyoruz. Şimdi size şöyle göründüğü kadar Evet, gördüğünüz gibi dışarısı da yaklaşık 29 derece. Bayağı sıcak. Mersin biliyorsunuz <coughs> Akdeniz en uç noktalardan biri. Evet, kalkış yaptık. Evet arkadaşlar, Kıbrıs'a indik. Geldik Kıbrıs'a. Şimdi yine liman içindeyiz. Kalacağımız yere, yani öğretmen evine yer ayırmıştım. Girne öğretmen evinde. Bakalım oraya doğru, oraya arayacağız. Evet, 3 saatlik yolculuktan sonra. Dalga yoktu, iyiydi. Keyifliydi. Güzel geçti. Evet arkadaşlar, şu anda oteldeyim, yani öğretmenimdeyim. Girne öğretmenine geldim. Bir maceradan sonra evet bayağı bir sıkı denetimler vardı, sıra vardı. Ya polisler de biraz sertti. İşte biraz bir gibi geldi bana, yani sert davrandılar ama neden, sebebi nedir bilmiyorum. Biraz sinirliydiler.